İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Bir masal akşamında birlikteyim sizlerle. Bu akşam benden dinleyeceğiniz masalın adı Savurgan Fare. Evvel zaman içinde memleketin birinde akıllı bir çiftçi yaşarmış. Bu çiftçi bolluk senelerinde çok çalışır, kıtlık senelerinde yokluk çekmemek için ambarını daima buğdayla doldururmuş. Küçük bir fare yakınlarda yuva yapmış. Yuvasından bir tünel kazıp dışarıya çıkayım derken buğday ambarına dayanmış. Ambarı kemirip küçük bir delik açınca bir de ne görsün? Gökten buğday yağmıyor mu? Sevincinden çılgına dönmüş. O günden sonra küçük farenin yuvasına sürekli buğday akmış. O da ekmek elden, su gölden hayatını sürdürmüş. Çalışmadan kazandığı için de o civarda ne kadar fare varsa çevresine toplamış. Har vurup harman savurmada yarışa girmişler. Gün gelmiş, minik farenin sözüm ona yüzlerce dostu olmuş. Yuvası dal kavuklarla dolup boşalmış. Dal kavuk sevgili kuzucuklar, çıkarı olanların yanında olan insanlar, çıkarı için başkasına saygıda kusur etmeyenler demek. Her bir fare tıka basa doymadan çıkıp gitmezmiş. Gün gelmiş, devran dönmüş, o ülkede müthiş bir kuraklık olmuş. Ardından da kıtlık baş göstermiş. İnsanların yanı sıra dağda, taşta ne kadar fare varsa hepsi kıtlıktan etkilenmişler. Bizim ambar komşusu farenin keyfine diyecek yokmuş. Yuvasına sürekli buğday akıyor, o da sözde dostlarıyla bolluk içinde yüzüyormuş.
Günler bu düzen içinde geçe dursun. Çiftçi kazandıklarını tüketmiş. Zor günler için ayırdığı ambarı açmak zorunda kalmış. Bir de bakmış ki ambardaki buğday bir hayli azalmış. Kendi kendine ambarın tahtaları çürümüş. Bu yüzden fareler buğdaya dadanmış olmalı deyip buğdayı başka bir yere taşımış. Buğdaylar taşınınca farenin yuvasına gökten buğday yağması da kesilivermiş. Bunu gören dal kavuk fareler süklüm püklüm oradan uzaklaşmışlar. Minik fare tam takır kuru bakır yuvasının içinde yalnız kalmış. İlk şaşkınlığı geçince herhalde tünel tıkanmıştır diye ileri atılmış. Ambara kadar gelmiş. Küçük delikten içeri girince gerçeği anlamış. Ambarda kırık bir buğday tanesi bile yokmuş. Minik farenin aklı başına gelmiş gelmesine de neye yarar? Azıcık tutumlu olsaydı, kötü günleri düşünseydi böyle mi olurdu? Başını eğip derin derin düşünmüş. Tok acıkmam, aç da doymam sanırmış. Çok geçmeden minik farenin karnı zil çalmaya başlamış. Sonunda dayanamayıp evvelden yüzlerce farenin karnını doyururdum. Bu kadar dostum varken aç kalacak değilim ya. Her gün birine misafir olsam aylar geçer. O zamana kadar da kıtlık biter. Refaha kavuşurum demiş ve gidip en candan dostlarının kapılarını çalmış. Çaldığı her kapı yüzüne kapanmış. Önceden dal kavukluk edenler şimdi onu tanımamazlıktan geliyorlarmış. Savurgan fare süt dökmüş kedi gibi yuvasına dönmüş. Üzüntüsünden başını taşlara çalmış. Bir daha da o minik fareyi o diyarda gören olmamış.
Evet kuzucuklarım, gördüğünüz gibi bolluk zamanında bolca savuran, kıtlık zamanında çaresiz kalır. Ayrıca dostunu iyi seçmeyen zor zamanda yalnız kalır. Öyle değil mi? Bu masaldan çıkaracağımız ders de buydu sevgili kuzucuklarım. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hepinize tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim.